Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoşgeldiniz. Bugün size yeni bir telafi kodu paylaşacağım. Şu şekilde arkadaşlar, öncelikle profile giriyoruz. Ondan sonra ayarlara paket telafisi diyoruz. Paket telafisinin ardından şuraya kodu gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Pobeda. Şu şekilde tamam diyoruz. Telafi kodu. Ve arkadaşlar telafi kodumuzu başarıyla aldık. Şöyle bakalım bize ne hediye vermiş, bir bakalım. Gelişmiş kahraman arama ve 500 kapsül arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bugün 2-3 tane kod açtım. Çok işime yaradı. 1500 kapsül kazandım. Arkadaşlar bu şekilde yatırım yapmayan insanlar bu şekilde kapsül falan kazanabilirler arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarımda size bütün telafi kodlarını paylaşacağım. Herkes kendine iyi baksın.
देखने।